Hoş geldiniz. Hızlıca Acemi Üstad kanalında neler var görelim. Windows sistem videoları ve birçok ürün inceleme videolarını kanalımda bulabilirsiniz. Tamamen kablosuz kulaklıklar, oyuncu ekipmanları, mikrofonlu kulaklık inceledik. Tabii ki mouse'lar, ofis için, ev için veya hızlı oyuncular için birçok mouse. Kulaklığımızın konforunu arttırmak için basit yöntemler. Sisteminiz yavaşladıysa, zaman zaman ekrana tuhaf tuhaf yazılar çıkıyorsa şimdi biraz dikkat. Sisteminizin performansı için, sağlığı için ısı seviyelerini makul düzeylerde tutmalısınız. Aksi halde ekran kartınız, anakartınız yanabilir. Peki bu değerler nasıl ölçülür? Nasıl bu ısı seviyeleri aşağı çekilir? Gerekli tüm videoları yayınladım. Alt açıklamadan ulaşabilirsiniz. Kulaklıklar deyince müzisyenlerden birçok yorum aldım ve onlara fikirlerini sordum. Başka duyuyorlar ve hiçbir detayı atlamıyorlar. Yine kablosuz 7.1 surround kulaklıklar, oyuncu ekipmanları, Kaiser Test Merkezi'ne gittim. Burada 3 tane ürünü inceledim. Siz de ücretsiz deneyebilir, alabilirsiniz. İlk defa duyanlar şaşırabilir. Yeni bir cep amfisiyle kulaklığınızın gücünü artırabilir, ses kalitesini daha yukarılara taşıyabilirsiniz. İ harfine tuşlayıp diğer videolara geçiş yapabilirsiniz. Kanalımızı sevdiyseniz hemen abone olabilir, yeni videolardan haberdar olmak için zil simgesine tuşlayıp aktif yapabilirsiniz. Paylaşabilir, sevdiklerinize önerebilirsiniz. Lütfen desteğinizi eksik etmeyin. Yeni videolarda görüşünceye kadar hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Teşekkür etmeyin. Like bile atmayın. Abone de olmayın.